Bunun kitabı var ya. İvan İlyiç'in ölümü.
İlyeviç'in ölümü. Doğru.
İvan İlyiç'in.
İlyiç mi? İlyeviç değil mi?
Değil amına koyayım. <laughs>
<laughs> Çok özür dilerim ben.
Lan sen kaf diyorsun. Biz kafı diyor muyuz? <laughs> İlyiç işte ya.
Kapı mu?
Çok alakasız örnek verdim. Sinir oldum piçe. <laughs> Kimse
Hay Allah, çok...
Ulan dişin yok.
Abi çok özür dilerim.
Herkes...
<laughs> Çok özür dilerim ya.
Hayır hayır. Vallahi İvan İlyiç ya.
Tamam, doğrudur. Ben
İvan İlyiç'in ölümü. Tolstoy'un kitabı olması lazım.
acaba Tolstoy muymuş? Onu da bakacağız da.
Tolstoy, Tolstoy.
İvan İlyiç.
Ölümü değil mi?
Ö- İvan İlyiç'in ölümü.
<laughs> O kadar emin değil.
<laughs> Ölümü de mi değil mi? Ölmüyor muymuş? Ne yapıyor la bu herif?
<laughs> İvan İlyiç'in özel bir günü.
Bence de.
Daha İvan İlyeviç'i anlatmadın.
Hala İlyeviç ya.
İlyeviç.
Ya babacım ama ben nasıl anlatayım daha? Üçtür ya.
Abi İvan İlyeviç demedik mi?
İlyiç ya. Ben yapmıyorum abi. Gerçekten yapmıyorum.